Borsa İstanbul 100 endeksinde hafta başından bu yana düşüş eğilimi söz konusu. 640 puan aşağıda son işlemlerde 74.423 seviyesi son işlemlerin geçtiği bölge. Dolar TL yeniden 1.99 sınırına dayandı. Sabah saatlerinden bu yana 1.99'un altında işlem görüyordu. Ancak yeniden dolar tarafına gelen ufak çaplı alımlar takip ediyoruz. Euro TL tarafında 2.70'in altına gelindi. 2.69 seviyesi şu anda işlem görüyor. Sepet tarafında işlemler 2.34 bölgesinden geçiyor. Hazinenin özellikle bu hafta içerisinde gerçekleştirdiği başarılı ihaleler sonrasında piyasada faizlerin geri çekildiğini görmüştük. Gösterge tahvilde işlemler %8'in altına gerilemişti. Biz Amerika'daki yeni Fed başkanlığı dönemini konuşacağız ve bunun doların kaderi için ne anlama geldiğini soracağız. Bu bölümde FXTCR Araştırma Yönetmeni Mustafa Gözeler konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncesinde bir piyasaların nasıl reaksiyon verdiğine göz atacağız ve Zeynep Erataman'a döneceğiz.
Tabii.
Zeynep merhaba.
İnci, aslında bugün senin de aktardığın gibi Amerika'da bu hafta hep bütçe krizini, borç tavanını konuşurken yeni bir gündem maddesi de nihayet eklenmiş oldu. Janet Yellen'a ilişkin Obama'nın resmi olarak Fed Başkan adaylığını açıklaması bu akşam Türkiye saatiyle 22 sularına denk gelecek.
Evet, Janet Yellen daha güvercin bir duruşa sahip olan bir adaydı. Konuşulan isimler arasındaydı uzunca bir zamandır ve piyasa dostu bir karar çıkmışa benziyor.
Ve piyasanın merakla beklediği isim açıklanıyor gibi artık resmi açıklama bugün gelecek ama dün Beyaz Saray Janet Yellen dedi. Janet Yellen kimdir? Öncelikle kısaca bir bu konudan bahsedelim. Janet Yellen 46 doğumlu 67 yaşında bir isimden bahsediyoruz. New York'ta doğdu ve ekonomist olarak öne çıkan isimlerden bir tanesiydi. Harvard'da yardımcı doçent görevini aldı. 94-97 yılları arasında Fed'de yönetim kurulu üyesi olarak atandı. 2010'da ise Fed Başkan Yardımcısı oldu. Halen bu görevi Bernanke eşliğinde yürütmekte. Parasal genişlemeye verdiği destekle piyasa tarafından güvercin olarak tanınıyor. Adaylığı onaylanırsa ilk kadın Fed başkanı olacak. CV'ye biraz daha yakından bakalım. 2004-2010 yılları arasında San Francisco Fed başkanlığı yaptığını da görüyoruz Janet Yellen'ın. Yine 97-99 yılları arasında Ekonomi Danışmanları Konseyi Başkanlığı yapıyor. Kaliforniya Üniversitesi'nde profesör olarak yer aldı. Nobel ödüllü yazar George Akerlof'la evli ve tek çocuğu var. Yellen ve Akerlof da 1977'de Fed'de çalışırken tanıştılar. Fed Yellen'ın kaderini dolayısıyla daha önce de değiştirdi diyebiliriz.
London School of Economics'te profesörlük de yaptı ve yine bu yıl içerisinde demokrat senatörler aslında daha önce görülmemiş bir adım atarak Obama'ya bir mektup da kaleme almışlardı. Fed başkan adaylığı için Yellen'ı desteklesin diye ve yine hatırlatalım, Yellen'ın Fed başkanlığı yolunda adaylığı biraz da olsa Larry Summers'ın adaylıktan, yarıştan çekilmiş olmasıyla birlikte ivme kazanmıştı ama Yellen Fed'in asırlık tarihinde ilk kadın başkan olmaya doğru emin adımlarla ilerlerken başka merkez bankalarında da kadın başkanlar görmek mümkün. Kim bu isimler dediğimizde Türkiye'nin ekonomi portalı cnbce.com'a bakalım. Seyşeller'den Rusya'ya, Honduras'a kadar 17 tane ülke saymak mümkün ki merkez bankalarının başında kadınlar var. Devam ettiğimiz zaman Kırgızistan Merkez Bankası Başkanı ekranımıza yansıyor. Yine Venezuela'nın Merkez Bankası Başkanı da bir kadın olarak karşımızda. Güney Afrika Merkez Bankası dediğimizde yine karşımıza çıkan isim bir kadına ait. Böylelikle 17 tane Merkez Bankası, hangi merkez bankalarının başkanı kadın. Tüm bu detaylar aslında cnbce.com'da detaylı biçimde ele alındığı için geri kalanı için, daha fazlası için sizleri siteye yönlendirelim ve bir de piyasaya bakalım. Çünkü Yellen piyasa dostu bir isim dedik. Bernanke'nin politikalarını sürdürmesi bekleniyor dedik. Böyle bir ortam içerisinde piyasada karışık görüntü var. Avrupa'da ortalama yine bir ayın dip seviyesinde çünkü Amerika'da öne çıkan tabii diğer başlık bütçe krizi. Cumhuriyetler ve demokratlarda zıtlaşma devam ediyor. Obama temerrüt tehdidi altında pazarlığa oturmam derken Boehner esnek olalım dedi ama bu arada Obamacare konusunda Cumhuriyetçiler de geri adım atmıyor. Böyle bir süreç içerisinde de 17 Ekim'de Amerika'nın 16,7 trilyon dolarlık borç limiti dolacak. Avrupa'da görüntü karışık. Bakalım Amerikan vadelisi nasıl bir sinyal veriyor dediğimizde Yellen'ın etkisini bu tarafta hissetmek biraz daha belki mümkün. Dün itibariyle Wall Street'te endeksler bütçe kriziyle birlikte bir defa daha ekside kapanırken kapanış sonrasında 3. çeyrek bilanço sezonu da açıldı. Alcoa'nın bilançosu beklenenden iyi. KFC ve Pizza Hut'ın sahibi fast food zinciri Yum Brands'in ise daha kötü tarafta geldi. Amerikan vadelisindeki coşku Yellen'dan kaynaklanıyor diyelim. 0,3 civarında yukarı yönlü açılış beklentisi var. 10 yıllık Amerikan hazine tahvili faizi 1,5 ayın dip seviyesine yakın ve Haziran sonundan bu yana ilk defa VIX oynaklık endeksi dün 20 seviyesini test etti. Onu da dipnot düşelim. Böylelikle 11 ayın en olumsuz performansından belki de Janet Yellen etkisiyle toparlanabilecek gibi gözüküyor. Amerika'da borsa endeksleri inci takipçisi olacağız diyelim ve bilanço sezonunda bundan sonra JP Morgan'la Wells Fargo'nun Cuma günü rakamlarını açıklayacağını da bir kez daha dipnot düşelim.
Amerikan piyasaları Janet Yellen'ın Fed başkanlığı adaylığını sanki diğer piyasalarda bütçe krizini fiyatlıyor. Bugün Amerika'da nispeten öne çıkan bir iyimserlik var. Bütün bu gelişmeler Parite için ne anlama gelecek? Şimdi Fed'in önünde bir süreç var. Amerikan Merkez Bankası 2008 krizinden bu yana sürdürdüğü parasal genişleme adımlarında artık geri dönüşe başlamak istiyor. Ancak hem veri akışının karışık seyretmesi hem de bütçeyle ilgili son dönemde yaşanan kriz bu süreci biraz etkiliyor.
Evet.
Janet Yellen'ın gelmesiyle beraber bu süreç nasıl etkilenir ve dolar açısından nasıl bir görünüm ortaya çıkar?
Evet, Yellen'la ve Fed'le başlayalım. Öncelikle bu çok iyi bir haber. Amerika'dan son dönemde gelen kötü haberler içinde gerçekten iyi bir haber. Neden? Bernanke'nin Jackson Hole'a katılmayacağını açıklamasından sonra gözler Obama'ya çevrilmişti ve yeni bir başkan açıklaması zaten bekleniyordu ama Obama'nın kalbinde yatan aslan Yellen değildi. Onu da biliyoruz. Summers'ı öne sürdü, başka adaylar öne sürdü. Hani piyasa biraz ittire ittire Yellen'ı kabul ettirdi Obama'ya. Sadece demokratlar değildi orada destek veren Yellen'a. Neden? Piyasa değişiklik istemez böyle zamanlarda? Çünkü süregelen bir sistem var. İyi kötü, sevin ya da sevmeyin. Ve krize de bir şekilde çözüm buldu. En kötü günler en azından geride kaldı ve bu Bernanke'nin mimarı oldu. Parasal genişleme sayesinde oldu. Ve biliyoruz ki Yellen da Bernanke'yi ve ekolünü destekliyor. En azından bir değişiklik olmayacağını bildiği için piyasa ona göre de fiyatlamasını yaptı ve bu olumlu bir gelişme açıkçası bu bütçe gerginliği sonrası. Tabii bugün Fed var. Fed demişken oradan başlayalım. Toplantı tutanakları açıklanacak malum.
Evet.
Parasal genişlemede azaltım yapılmadı. Eylül ayına biraz daha ışık tutacaktır. Ve daha da iyisi Ekim ayı toplantısı için biraz daha önümüzü görmemizi sağlayacak. Malum bu ay sonunda bir toplantımız var. Parasal genişleme azaltılacak mı, azaltılmayacak mı?
Önümüzü çok da fazla göremiyoruz Amerika açısından.
Doğru söylüyorsun, doğru.
Çünkü veriler açıklanamıyor.
Evet.
Bütçe harcamaları halen onaylanmadı.
Evet.
Cumhuriyetçiler ve Demokratlar Obama'nın sağlık reformu kaynaklı bir anlaşmazlık içerisindeler. Cumhuriyetçiler sağlık reformu bir yıl ertelenirse ancak, ki onaylandı çoktan, bu harcamaları onaylayacağını söylüyor ki Temsilciler Meclisi'nde çoğunluk Cumhuriyetçilerde.
Evet.
Ama Obama da diyor ki ben bu konuda pazarlık yapmam, bana şantaj yapmayın ve bütçe harcamalarını onaylayın diyor. Bir de 17 Ekim tarihi yaklaştı. Dolayısıyla burada bir belirsizlik süreci var. Genel beklenti ve fiyatlama nedir? Özellikle dolara baktığımız zaman Ekim toplantısında tahvil alımları konusunda Fed'in ne yapması bekleniyor? Siz ne bekliyorsunuz?
Şöyle, benim beklentim Ekim ayında pas geçecekleri yönünde. Çünkü dediğin çok doğru. Hatta geçenlerde adını hatırlamıyorum ama FED üyesine bu soru soruldu. Hani Ekim ayında parasal genişlemeyi azaltır mısınız? İmalı bir cevap verdi. Verileri bile alamıyoruz ki nasıl bir karar verelim dedi. Gerçekten de öyle, tarım dışı istihdamı bile göremedik. Ondan önceki verilere bakarsak Ekim ayını hariç tutuyorum. İşsizlik oranımız 7.3'e düşmüştü. Ama bu katılım oranı düştüğü için bu oran geriledi. Her ne kadar Fed'in hedefine yaklaşmış olsak da. Daha net bir veri olan tarım dışı istihdama bakarsak son 6 aydır yine Ekim hariç 200 binin altında. Bizim hedefimiz, istediğimiz veri 200 bindi. Ki Ekim ayında 185 bin bekleniyordu. O da kötü bir veriydi. Açıklanmaması bir yerde iyi oldu.
Onun dışındaki verilere baktığımız zaman işte haftalık işsizlik başvuruları biraz daha iyi geliyor ama hala sıkıntının devam ettiğini görüyoruz. Bir neden bu. İkinci bir neden bütçe görüşmeleri. Yani bütçe görüşmeleri sürüyor. FED'den, Amerika'dan iyi veriler gelmiyor ki ben Fed üyelerinin sadece iyi veriler değil, iyi veriler serisi beklediğine inanıyorum. Hani bir ay, hani geçen ay çok kötüydü, bu ay bir ay iyi veri geldi, her şey düzeldi mi? Hayır. Bir önemli şey de bu. Ben buna dikkat çekmek istiyorum. Biliyorsun son zamanlarda merkez bankaları iletişimi çok güçlü bir silah olarak kullanıyorlar. Ve burada önemli olan şu, Ekim ayı toplantısından sonra bir basın toplantısı yok. Biliyorsun bu çok önceden açıklanıyor takvim, FED takvimleri.
Hı hı.
Bazı toplantılardan sonra basın toplantısı oluyor. Bernanke konuşuyor. Bazılarında konuşmuyor. Ekim'de
Soruları da cevaplıyor ki o çok kritik oluyor.
kesinlikle Ekim ayında böyle bir şansı olmayacak Bernanke'nin. Dolayısıyla biz parasal genişlemeyi azaltıp deyip kapıdan çıkıp gitmesi hoş olmayacaktır. Bunu da yapmayacak bence. Kasım ayında zaten bir toplantımız yok. Aralık ayına kalıyor her şey. Ki Aralık ayı da hem basın toplantısı var hem normal FED toplantısı olacak. Bence Aralık ayına kalacak. Tabii veriler iyi gelirse onu da ayrı bir konuşacağız o tarih yaklaştıkça ama Ekim'de ben beklemiyorum açıkçası.
Dolayısıyla Ekim ayı için doların çok kuvvetlenmeyeceği gibi bir algı mı ortaya çıkmalı? Parite için hangi seviyeler ortaya çıkabilir bu senaryo baz alındığı zaman?
Şimdi bütçe gerginliğinde sürdüğünü varsayarsak ben açıkçası ilk etapta en azından kısa vadede bir yukarı doğru 1.37 seviyesinin yeniden bir test edilmesini bekliyorum. Daha önceki zirvemiz. Ondan sonra işler iyi giderse Amerika'daki çok kötü senaryonun gerçekleşmediğini varsayarak yılbaşına doğru bir düşüşün başlamasını ve 1.30 seviyelerinin görülmesini bekliyorum ama biraz daha orta vadeli. Dolayısıyla kısa vadeli bir yükseliş, orta vadeli bir düşüş bekliyorum. Ama burada tabii bütçeyi konuşmak lazım. Amerika'daki bütçe konusu çok önemli. Burada bir kötü haber var, bir de iyi haber var. Ben önce iyi haberi vereyim. Kötü haberi vereyim pardon. İyi habere sonra geçelim. Kötü senaryo nedir? Bu bütçe aşılamazsa, tavan yükseltilmezse ABD hazinesi artık tahvil çıkartamayacak.
Borçlanma tavanı için söylüyoruz.
Kesinlikle. Şimdi tahvil çıkartamadığı zaman ABD ekonomisi, dolayısıyla hükümet harcamalarını yapabilmek için sadece gelir ve gider dengesine muhtaç kalacak. Ama orada da sıkıntı var çünkü gelirlerin gideri karşılama oranı %65. Dolayısıyla gelirler az, giderler fazla. Bu da ne demek? Anında ABD hükümetinin bütçe kesintilerine mecbur kalması demek. Bütçe kesintileri ve kemer sıkma tedbirleri geldiği zaman ABD ekonomisi gibi tüketime dayalı bir ekonomide çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Çünkü GDP'nin %70'i yaklaşık tüketimden geliyor. Siz kemer sıktığınız zaman bu sonucun resesyona gittiği çok açık. Yani ben bu beklemiyorum ama en kötü senaryo sanırsa bir ABD'nin resesyona girmesi söz konusu olacak.
En kötü ihtimal ama çok da beklenmeyen bir senaryo olduğunu belki söylemek lazım.
Kesinlikle.
Çünkü Cumhuriyetçilerin de Amerikan ekonomisini durgunluğa sürüklemekle suçlanması riski var. Anketler aslında çok farklı tablolar ortaya koyuyor. Bazı anketlerde Obama'nın destek kaybettiği, bazı anketlerde ki biraz daha fazla sayıda Cumhuriyetçilerin destek kaybettiği değerlendirmeleri olduğunu görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Genel beklenti bu sürecin belki gecikmeli de olsa aşılacağı şeklinde.
Evet.
17 Ekim oylama tarihi ama Kasım'ın başına kadar Borçların döndürülebileceğini biliyoruz Amerika.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla Kasım'a kadar bu sürecin kararlaştırılması olasılığı yüksek ve Amerika daha önce temerrüde düşmedi.
Hı hı.
Dolayısıyla 17 Ekim sonrası açısından hani dolar lehine bir görünüm beklemek doğru olur mu?
Kesinlikle bu da benim en iyi senaryom zaten. Dediğim gibi anketlerde hep cumhuriyetçilere yönelik baskının arttığını görüyoruz. Obama da görüşmeye açığım diyor ama cumhuriyetçiler de buna daha önce yanaşmıyor. Çünkü 2011 yazını hatırlayacaksın, benzer bir durumla karşı karşıya kalmıştık. Anlaşma yapılmıştı, nasıl önce bütçe tavanını arttırır sonra görüşürüz sağlık yasasını dediler ve işte bir görüşme olmadı. Cumhuriyetçiler aynı tuzağa bir daha düşmek istemiyorlar. O nedenle ben kısa vadede Euro dolarda bir yukarı yönlü hareket bu bütçe gerginliğiyle. Peşinden bu sorunların çözülmesiyle beraber de aşağı yönlü bir düşüş bekliyorum 1.30'a doğru.
Parite için 1.30'a doğru bir hareket öngörüsü var.
Evet, orta vadede evet.
Orta vade için, yıl sonu için bir öngörü var mı? Yıl sonunda hangi seviyeleri görebiliriz?
Yıl sonunda açıkçası 1.28 seviyelerini daha önce görmüştük ve oralardan dönmüştü zaten. 1.28 seviyeleri bence göreceğimiz seviyeler ki parasal genişlemenin azaltılmasıyla beraber o eksende 1.28 ekseninde hareket ediyor olacağız gibi.
Özellikle işte bu hani kötü senaryoyu mu piyasalar, iyi senaryoyu mu fiyatlıyorlar? Bunu sıklıkla konuşuyoruz. Sanki kötü senaryo fiyatlamasını ABD bir aylık bonolarında gördük. Dün Ağustos 2011'den bu yana görülen en yüksek seviyeye yükseldi ABD'de bir aylık bonolar. Yani bir ay için biraz riskin yüksek olduğunu yatırımcılar fiyatlıyorlar ama diğer enstrümanlara baktığımız zaman sanki risk endişesi var, yani bir kriz endişesi var ama hani bu genel beklenti değil gibi.
Evet. Çok güzel bir noktaya değindin. Yine 2011 yazına dönelim. Hani bunun daha öncesi yaşamıştık bu oyunu. En iyi tarih tekrar ederse oradan ders çıkarabiliriz. 2011 yazında ne olmuştu? Borç tavanı yükseltildiği halde o gerginlik içinde iş güveni endeksi, tüketici güveni endeksi inanılmaz düşmüştü ki S&P %17'lere varan bir düşüş yaşamıştı. Onları bugün görmüyoruz. Neden? Dediğim gibi bu oyun daha önce sergilendi ve insanlar da cumhuriyetçilerin geri adım atacağına inanıyorlar. Yatırımcılar da bunu daha profesyonel karşılıyor. Kimse ana pozisyondan çıkmıyor ama kimse de yeni pozisyon açmıyor, öyle söyleyeyim. Hacimler belli ölçüde düştü. Dediğim gibi ama kimse panik satışlarına katılmıyor, bonolar hariç. Öyle şekilde bir gelişme var.
Evet, Janet Yellen doları nereye taşır bunu konuşuyoruz. Özellikle bir beklenti daha var. Janet Yellen'a kalabilir tahvil alımlarını azaltmak şeklinde.
Evet, evet,
Yani bu sene içerisinde bu bütçe krizi, borçlanma tavanı sorunu biraz uzarsa ve bu verilerin akışını bir yandan olumsuz etkilerse belki de FED bu sene içerisinde bir adım atamaz algısı da var piyasada belli bir kesimde.
evet,
Bu senaryoda hani Bernanke için de belki iyi bir senaryo olabilir. Hiç elini kana bulamadan görevini tamamlar ve hep o helikopter ben <laughs> lakabını da korumuş olur ama Janet Yellen'ın bu süreci başlatma olasılığı yükseliyor mu günler geçtikçe?
evet.
Nasıl yorumlamak?
Öyle gerçekten de son dönemde Amerika verileri kötü. Hani biraz önce değer verileri konuştuk ama mesela bu haftanın önemli verisi açıklanmayacak ama öncü perakende satışlar verimiz vardı.
Eylül ayı verisi açıklanacaktı ve Eylül ayında hafif taşıt satışları inanılmaz düştü. Ki bu veri de zaten %0 veya eksi bölgede bekleniyordu. Hani açıklanmadığı bir yerde de iyi oldu. Ama diğer veriler de iyi gelmiyor. Haftalık işsizlik başvuruları dışında ve ISM dışında ayakta kalan veri yok Amerika'da. Ve dediğim gibi burada bütçe gerginliği bitse bile Fed üyelerini ben bekleyeceğini, iyi veriler serisini bekleyeceğini, en azından bir tarım dışı istihdamın 200 bin üstüne oturması lazım. Onun dışında diğer verilerin de bunu destekliyor olması lazım. Ve tabii diğer böyle siyasi gerginlikte yaşanmaması lazım ki bütçe tavanının 2015'e erteleneceği söyleniyor. Hani kesin bir çözüm yok ama sadece ertelemeyle de gitmiyor. 2011'de yaşadık, yine yaşıyoruz ve yine yaşayacağız bu gerginliği. Bu süreç içinde de aslında Fed'in parasal genişlemeyi Eylül'de yapmamasının hayırlı olduğunu düşünüyorum ben. Hani şu ortamda hem parasal genişleme azaltılmış olsaydı hem biz bu krizi bugün yaşıyor olsaydık çok daha kötü yerlerde olurduk. Bu bizi de Türkiye olarak çok kötü etkilerdi.
Öyle gözüküyor ki Fed bu olası siyasi krizi, bu riski de belki de değerlendirmeye almış oldu. Veri akışının çok net bir tablo ortaya koymamasıyla beraber.
Evet.
Janet Yellen önümüzdeki sene Fed'in yeni başkanı olacak ve ilk defa bir kadın başkan olacak Fed'in.
Darısı başımıza, evet. Hayırlı olsun.
Gerçekten öyle gözüküyor ki artık biz içeride Merkez Bankası'ndan daha fazla konuşmak durumunda kalabiliyoruz. Küresel piyasaların kaderini Amerikan Merkez Bankası belirliyor.
Doğru.
2008'de özellikle tahvil alımlarına başlamasıyla birlikte, çünkü oradaki parasal genişlemeler Türkiye gibi gelişmiş ekonomilere ciddi bir para akışı sağlamış oldu. Bunun hangi hızda çıkacağı da bizim için son derece önemli. Yine Yellen'ın açıklamalarında satır aralarını didik didik inceleyecek piyasalar öyle gözüküyor ama genel anlamda herhalde şöyle söyleyebiliyoruz.
Evet, evet, evet.
Piyasaların istediği oldu, yine piyasalar kazandı.
Evet, evet.
Öyle gözüküyor. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir araya çıkacağız şimdi. Aradan sonra piyasa ekranı devam edecek. Özellikle BDDK'nın yeni düzenlemeleriyle birlikte bankaları nasıl bir süreç bekliyor, bunu değerlendireceğiz.